Arkadaşım tekrar hoş geldin. Sayı basamakları dersinin ikinci kısmındayım. Şimdi çözümlemeden bahsedeceğim. Bir sayının rakamlarının basamak değerleri türünden yazılmasına çözümleme denir. Şimdi çözümlemeyi söyleyeceğim ama ondan önce şurada 4 basamaklı ya da 5 basamaklı bir sayı A, B, C, D, E olmak üzere sayının en sağdaki basamağının adı birler basamağı diye geçer. Bir yanındaki D sayısı onlar basamağı diye geçer. Yanındaki C yüzler basamağı. Bir yanındaki B binler basamağı. En soldaki sayı A, B, C, D, E sayısı için ise 10 binler basamağı diye de geçer. 10 binler, daha da basamak olsaydı 10 binler, 100 binler, milyonlar diye devam edecektim. Tabi burada şimdi çözümlemeyi de bir söyleyeceğim. AB 2 basamaklı, ABC 3 basamaklı, ABCD 4 basamaklı birer sayı olmak üzere. AB sayısının çözümlenmiş hali A sayısı onlar basamağında, B rakamı birler basamağında olduğu için 10 çarpı onlar basamağındaki rakam artı B, yani 10A artı B şeklinde çözümlersin. Eğer sayı 3 basamaklı ABC şeklinde ise burada 100 çarpı yüzler basamağındaki rakam, 10 çarpı onlar basamağındaki rakam, 1 çarpı birler basamağındaki rakam şeklinde çözümlenir. 100A artı 10B artı C. Eğer sayı 4 basamaklıysa 1000 çarpı binler basamağı, 100 çarpı yüzler basamağı, 10 çarpı onlar basamağı artı birler basamağı şeklinde çözümlenir. Örnek vereyim bir de bununla ilgili. Mesela 2753 sayısı. 2753 sayısını sen çözümlediğin zaman 2753 sayısı 1000 çarpı 2. 2 tane binlik var anlamında. 100 çarpı 7, 7 tane yüzlük var. Artı 10 çarpı 5, 5 tane onluk var. Ve en son 3 çarpı 1 ya da 1 çarpı 3, 3 tane birlik var anlamında kullanılır. Ya sağ tarafa yazdığın şeyin şu an çok bir anlamı olmadığını ben de farkındayım. Şu an sağ taraftaki işlemin sonucu da 2753 oluyor. Bu işlemi yaptığın zaman şu an için çok fazla bir şey ifade etmeyecek ama bu basamakla ilgili sorularda sayıyı çözümlediğin zaman basamakları tek tek alabildiğin için, işleme dahil edebildiğin için asıl o zaman işlem anlamlı hale geliyor. Ya bu 2753 sayısını şu an bu şekilde yazmış olmak farkındayım. Çok da fazla bir şey ifade etmiyor. Ama bu kısımla ilgili sorular olduğu zaman sayıların basamakları ile ilgili tek tek işlem yapmak gerektiğinde, sayıyı çözümlediğinde basamaklarına ulaşıp işlem yapabildiğin için asıl o zaman anlam kazanıyor. Yani 2753 sayısını bu şekilde parçalamış olmanın çok bir hükmü yok, çok bir anlamı yok şu an için. Ama bak şöyle bir soruda ne demek istediğimi sana anlatmaya çalışayım. AB 2 basamaklı sayısı için AB eksi BA eşittir 63 olduğuna göre A eksi B farkı kaçtır? Şimdi anlattığım şeyin çözümlemenin ne anlama geldiğini ve ne için kullanılacağını tam olarak bak burada anlatacağım sana. AB ve BA 2 basamaklı ya, AB 2 basamaklı sayısını çözümlüyorum.
10 çarpı onlar basamağı artı 1 çarpı birler basamağı, yani 10A artı B. BA sayısını da aynı şekilde çözümlüyor. Ne demiştim ben demin? 10 çarpı onlar basamağındaki rakam artı 1 çarpı birler basamağındaki rakam şeklinde çözümlersin 63. Araya eksiği de koyuyorsun. Ama bak bunu bu şekilde yazdığın zaman, özellikle şu kısımdan bahsediyorum. Burayı bu şekilde yazdığın zaman doğru bir işlem yapmamış oluyorsun. Sebep ne? Buradaki eksi işareti, şu aradaki eksi işareti BA'nın tamamını ilgilendiren bir işaret. BA'nın tamamını ilgilendirdiği için BA'nın içinden çıkan her şeyi de ilgilendirmesi gerekir. Bu yüzden bunu bu şekilde yazarsan bu eksi işareti sadece 10B ile alakalı hale gelir. A'yı ilgilendirmiyormuş gibi bir duruma düşer. Bu yüzden buraya gidip mecburen parantez yazarsın. Parantez eki Türkçedeki parantez, buradaki parantez işlemi Türkçedeki iyelik eki gibidir. Kimin kime ait olduğunu gösterir. Bu eksi işareti sağ taraftaki her şeye ait. Burada 10A artı B yazdım. Sağ taraftaki işlemde parantezin içinde bir şey yapamadığım için eksi içeriye dağıttığın zaman 10B eksi A eşittir 63 gelir. 10A A'yı çıkardım 9A, B 10B çıkardım 9B eşittir 63. 9 çarpı A 9 çarpı B. 9 parantezine aldığın zaman bu kısmı A eksi B eşittir 63 kalır. A ile B'nin farkını 9 ile çarptığın zaman 63 geldiği için A eksi B farkı her iki tarafı 9'a bölersen 7 kalır. İşte bu A'dan B'yi çıkardığın zaman aradaki farkın 7 olması anlamına gelir. Bu yüzden cevap A şıkkı gelir. İşte çözümleme tam olarak burada işe yarar. Normalde senin şu A ve B rakamlarına sayıyı parçalamak dışında ulaşmak için bir yöntemin yok. İşte biz bu tür durumlarda rakamları işleme alabilmek için sayıyı çözümler, basamaklarıyla işlem yaparız. ABC rakamları için ABC, BCA, CAB eşittir 1332 olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Bak burada iki farklı yol var ama çözümleme genel yoldur. Ben burada farklı bir çözüm daha vereceğim. Ama genel işlem olarak yapacağın şey hep çözümleme olmalı ve bunun üzerinden devam etmelisin. ABC sayısını çözümlüyorum. ABC 3 basamaklı olduğu için 100 çarpı yüzler basamağı, 10 çarpı onlar basamağı artı 1 çarpı birler basamağı, yani direkt C aslına bakarsan, artı BCA'yı çözümlüyorum. 100 çarpı yüzler basamağı, 10 çarpı onlar basamağı, dikkat et onlar basamağında C var, artı 1 çarpı birler basamağı A artı sonuncu CAB'yi çözümlüyorum. 100 çarpı yüzler basamağı artı 10 çarpı onlar 1 çarpı birler eşittir 1332. Sol taraftaki harfli kısmı, yani şu altını çizdiğim kısımdaki harfleri birbirleriyle işleme aldığın zaman 100 tane A var. Bir tane A buradan gelir, 10 tane de buradan geldiği için 111A. Aynı şekilde 111B, 111C eşittir 1332. Sol tarafta 111'ler ortak. 111 parantezini alıyorum. A artı B artı C eşittir 1332 yapar.
Her iki tarafı 111'e böldüğün zaman A, B, C'nin toplamı 12 çıkar. İşte cevap bu. Şimdi bu genel yol. Kısa yolu yok mu? Ya var ama bak sen özellikle bunu öğren. Çözümlemenin ne olduğu üzerine gitmeye çalış. Soru için alternatif bir yol daha vereceğim ama bu her soruya uygulanacak bir yöntem değil. O yüzden sen çözümleme işlemi üzerine git ve bu şekilde işlemi yapmaya gayret et. Sağ taraftaki bak diğer yol daha güzel olacak. Ben de farkındayım. A, B, C, sonra altına B, C, A, sonra altına C, A, B'yi toplamışsın. Bu üç rakam, bu üç sayıyı topladığın zaman 1332 etmiş. Ya sen bunları nasıl toplarsın normalde? Normalde alt alta yazdıktan sonra şöyle yapmıyor musun? C, A, B'yi topluyorum. C, A, B'yi topladığımda çıkan sayıyı ya 2'dir ya da 12'nin ikisi vardır. 12'nin ikisi var yazılmış. Elde 1 vardır diye yorumlarsın. C, A, B'yi topladığın zaman 2 gelmiş. Aynı sayıları tekrar ortadan topladığın zaman bu sefer 3 gelmiş. İşte bunun bir tek anlamı var. A, B, C sayıları toplandığı zaman 12'nin ikisi yazılmış. 12'nin ikisi yazıldıktan sonra elde 1 tutulmuş demektir. C, A, B'nin toplamı 12'nin ikisi elde var 1. B, C, B, C, A'nın toplamı 12'nin ikisi elde de 1 vardı 13 etti. 13'ün içi 3'ü. 13'ün 3'ü yine elde var 1. Sonra tekrar aynı sayıları bir daha topluyorsun. Bak şu sütundakiler A, B, C. Bunların toplamı zaten 12 idi. Bir de elde vardı. 13'ün 3'ü diyorsun ve son sayıyı da artık başa yazıyorsun. Yani A, B, C rakamların toplamının 12 olduğunu işlemi sol tarafta yazdığım gibi çözümlemeden de görebiliyorsun. Buradan da bu şekilde ulaşabiliyorsun. 12. Ama sağ tarafa verdiğim yol her zaman kullanılacak bir yöntem değil. Bazı sorularda uygularsın. Bazı sorularda uygulayabildiğin için de sol taraftaki yol genel yoldur. Bu yüzden çözümlemeye özellikle nasıl yapıldığını kavrayacak şekilde devam etmelisin. 3 basamakta ABC sayısı için A artı B artı C 19'dur. Buna göre ABC, BCA, CAB toplamı kaçtır? Bak yine çözümleyeceğim ben bunları. 100 A artı 10 B artı C. Birinci sayıyı çözümledim. Şimdi sıra ikinci sayıya geldi BCA. 100 B 10 C artı A. Bir de diğer sayıyı çözümlüyorum. CAB'yi. 100 C 10 A artı B. İşte bunları toparladım. İşleme alınabilecek olanları işleme aldığın zaman 111A, hatta böyle yazmayayım. 111A, 111B ve 111C geliyor. 111 parantezine aldığın zaman 111 parantezinde A artı B artı C geliyor. Sen A artı B artı C'nin zaten 19 olduğunu biliyorsun. 111 çarpı 19 dediğinde 2109 yapar işlemin sonucu. Sol taraftaki ya şu an yaptığım yol güzel olan yol. Bir de tabii alternatif yol var mı? Var. Bu soru içinde yapılabilir. A, B, C, B, C, A, C, A, B. Bunları alt alta topluyorum şimdi. Normalde toplama işlemi nasıl yapıyorsan öyle yapacağım. C, A, B rakamlarının toplamı 19 diye söylemiş. C, A, B'nin toplamı 19'un 9'u elde var 1 diyorsun. Sonra ortadaki sütunu topluyorsun. B, C, A'yı topluyorsun ki A, B, C rakamlarıyla aynı toplama sahip B, C, A. B, C, A 19'du. Bir tane de elde vardı. 19'du. 1 ekledin 20. 20'nin 0'ı elde var bu sefer 2. A, B, C toplamı gene var. A, B, C toplamı 19'du. Elde de bu sefer 2 var. 21 etti. 21'in 1'i artık sayı bitti 2. 2109 bu şekilde de ulaşılabilecek bir sonuç olabilir. Ama sol taraftaki en sağlam olan yoldur. Sağ taraftaki güzel ama sol taraftaki sağlıklı ve sağlam olan yol. Sonra AB ve CD iki basamaklı sayılar ve olduğuna göre CD eksi AB farkı kaçtır? Yine çözümleyeceğim. Bunları bak çözümlediğin zaman CD eksi AB farkı 10C artı D eksi 10A artı B. Parantezi sağ tarafta açıyorum. 10C artı D eksi 10A eksi B yaptı. Şimdi burada A, B, C, D hakkında teker teker bilgim yok. İşlemleriyle ilgili bir şeyler söylemiş. Bunu ve şu alttakini vermiş. Buradan şöyle bir işlem yapılabilir. 10C ve 10A var. Bu ikisini 10 parantezine alıyorum. 10 parantezinde C eksi A. Diğer tarafta da D eksi B kaldı. C'den A'yı çıkardığın zaman kaç kalır? Bak bunu da şuradan görüyorsun. A, C'den 4 eksik olduğuna göre A'nın yerine C eksi 4 yazmayı tercih edebilirsin. Ya da C eksi A eşittir 4 dersin. Buradan varacağın yer burası. C eksi A'nın yerine 4 diyorum. Aynı şekilde B, D'den 3 eksik olduğuna göre D eksi B eşittir 3 dersin ya da direkt gider B'nin yerine D eksi 3 yazarsın. D eksi B farkı da 3 olur. Burası da 10 kere 4 artı 3'ten cevap 43 olur. Bu genel yol. Özel yol var mı? Var. Burada bu soruda şu şekilde yine yapabilirsin. CD'den AB'yi çıkarıyormuşum. Çıkardığın zaman bak D'den B'yi çıkarmam lazım. D'den B'yi çıkardığında şu işlemi yine şuraya gelirsen eğer D'den B'yi çıkardığında 3 kaldığını biliyorum. Buraya 3 gelir. C'den de A'yı çıkartıyorum. C'den de A'yı çıkardığın zaman onda 4 geldiğini bildiğim için işlemin sonucu 43 yapar. Cevap bu yüzden C şıkkı gelir. A büyüktür B büyüktür 3 ve AB 2 basamaklı sayısı için olduğuna göre kaç farklı AB sayısı yazılabilir diye sormuş. AB ve BA sayılarını yine çözümlüyorum. 10A artı B artı BA sayısını çözümledim. 10B artı A 1300 değil 132, 1300 değil 132 var. Topladığım zaman 11A artı 11B 132. A ile B'nin toplamı her iki tarafı 11 parantezine alıp 11'e böldüğün zaman A ile B'nin toplamı 12 yapar. A ile B'nin toplamı 12. Toplamın 12 ettiğini biliyorum. Rakam olduklarını biliyorum. Bir de A'nın B'den büyük, B'nin de 3'ten büyük olduğunu biliyorum. A ile B'nin toplamı 12 olsun. Bak burada B'nin yerine verebileceğin en küçük sayı B 3'ten daha büyük olduğu için B'ye 4 dersin. B'ye 4 dersen toplamların 12 olabilmesi için A'ya 8 demen lazım. Yani oluşan ilk sayı 84 demektir. B'ye 5 dediğim zaman toplamların 12 edebilmesi için 7 lazım. 75. B'ye 6 dediğin zaman A'da 6 yapar ama A'nın B'den daha büyük olduğunu bildiğim için bu değil. Şu ikisini almak gerekir. Bundan sonrakiler zaten sağlamayacak. Sen B'nin yerine burada 7 dediğin zaman A sayısı 5 yapar ve bu sağlamayarak devam eder. Yani iki tane sayı var. Biri 84, öbürü 75. İki tane sayı yazabilirsin. Aşağıdaki bölme işleminde AB ve BA iki basamaklı sayılardır. Bu işleme göre A kaçtır? Bak bölmenin standart işlemi ne o? Sağlama. Bir bölme işleminde bölünen sayı bölenle bölümün çarpımı artı kalandır. Şu ikisini çarpar 9'u eklersin. Nasıl oluyor bu? Mesela sen gidip 27'yi kaça böldün mesela? 6'ya böldüğünü varsay. 27'nin içinde 6 4 kere vardır. Kalan 3'tür dersin ya. Bu bölme işleminin sağlaması bölmenin doğruluğunun garantisi 6 kere 4 artı 3'tür. Şu ikisini çarpar kalanı üzerine eklersin. Ben de burada onu yapıyorum. AB 2 basamaklı sayı BA ile 4'ü çarpıyorum artı 9'dur diyorum. Ben bunu yazdıktan sonra şöyle 4 ile 9'u toplayanlar da görüyorum. Arkadaşım bak burada işlem önceliği olduğu için önce 4 ile BA'yı çarpmalı, sonra 9'da toplayabiliyorsan toplamalısın. Burada 4 ile 9'u toplayamazsın. AB'yi çözümlüyorum 10A artı B. BA'yı çözümlüyorum 10B artı A çarpı 4 artı 9. 4 ile BA'yı çarpacağım için ben BA'yı çözümlediğim anda içinden çıkan her şeyle de çarpmak zorundayım. Bunu da bu yüzden buraya parantez koyarak ifade edersin. Başka türlü bunu bu şekilde yazamazsın. 10A artı B oluyor sol taraf. 4'ü parantezin içine dağıttığın zaman 40B artı 4A artı 9 gelir. A'lı B'li olanları bir yerlere alıyorum. 4A'yı 10A'nın yanına aldım. 6A kaldı. B'yi 40B'nin yanına aldım. 39B kaldı. Artı 9. Bak bu adamı bu şekilde yazdıktan sonra değer vereceğim. Ama 6, 39 ve 9 için hepsi 3'e bölünebildiği için 3'e bölerek yazmak şu anki haline göre daha sade işlem yaptırır. 3'e bölüyorum tamamını. 3'e böldüm 2A. 39B'yi 3'e böldüm 13B. 9'u 3'e böldüm 3. İşte bu diğer işleme göre daha rahat işlem yaptırır. Ben de burada B'nin yerine girip değer yazıyorum. B'ye 1 verdiğin zaman 2A eşittir 13 artı 3'ten A eşittir 8 yapar. B1 A8 ve başka değer yoktu. Niye yok? Şimdi sen bundan sonra B'nin yerine 2 değerini verdiğin zaman 2A eşittir 13 kere 2 artı 3 yapar. Yani 2A 29 yapar. 2 ile bir rakamın çarpımı 29 etmez. Hem 29 büyük bir sayı hem de zaten tek sayı. Bu şartı sağlayan sayı bulamayacaksın demektir. A 8, B 1 demektir. A kaçtır diye sormuş. Cevap 8 demektir bu yüzden. Rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı 4 basamaklı bir doğal sayının yüzler ve onlar basamağındaki rakamların toplamı diğer basamaklarındaki rakam sayıları tam bölüyorsa bu sayılara bölmeli sayı denir. Örneğin 4318 bölmeli sayıdır demiş. Onlar ve yüzler basamağındaki rakamlar işte şu ikisinin toplamı görüyorsun. Hem 4'ü hem 8'i bölüyor. Bu yüzden bu sayıya bölmeli sayı demiş. Bu koşula uygun en büyük ve en küçük bölmeli sayının rakamları toplamı sayının toplamı kaçtır diye sormuş. Gel bakalım. Burada ABCD tipinde arıyorum. Hatta ABCD ile gerek yok. Direkt sayıyı şöyle kutu kutu çizeyim. 1, 2, 3, 4. Şu ikisinin toplamının diğer rakamları bölmesini istiyorum. Bu ikisinin toplamı diğer rakamları bölecekse, yani yazabileceğim en büyük sayıyı 9'u kullansam, bak 9 dikkat et 3'e bölünüyor. Ben şuraya 2 ile 1'i yazsam, 2 ile 1'in toplamı 3 olduğu için ve bu 3 9'u böldüğü için birler basamağına da buna uygun bir şey yazarsam ki 6 yazarsam 3 6'yı böler. 9216 bu koşula uygun en büyük bölmeli sayı olur. En küçük bölmeli sayı da şu ikisinin toplamı ne olabilir? Yani rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı diyorsun. Buraya gidip de 0 ile 1'i yazamazsın zaten. Mecburen 1 ile 2'yi yazman lazım. Dikkat et 2 1 şeklinde yazmadım. 1 2 şeklinde yazdım. 2 ile 1'in toplamı 3 yaptı. Bu 3'ün böldüğü, 3 sayısının böldüğü en küçük sayı, 3'e bölünebilen en küçük sayı. Şuraya 3 desem olur. Çünkü bu ikisinin toplamı bunu tam böler. Birler basamağına geldiğin zaman 3'e bölünebilen en küçük sayı 6. 3'ü tekrar kullanamayacağım için buraya 3 yazamıyorum o birler basamağına. 3126 da bu koşulu sağlayan en küçük sayı demektir. Bu ikisinin toplamı kaçtır diye sormuş. Topla bunları. 6, 12'nin ikisi elde var 1, 3, 4 yaptı. 3 ve 12. 12.342 koşulu sağlayan sayıların toplamı demektir. ABC 3 basamaklı sayısı için yuvarlak içindeki ABC, CBA şeklinde tanımlanmış. Bu işleme göre bu koşulu sağlayan kaç tane 3 basamaklı X, Y, Z sayısı vardır? Bak adamın söylediği işleme bakarsan şu sarı yuvarlağın içine ABC sayısını 3 basamaklı ABC sayısını yazdığında birler ve yüzler basamağının yerini değiştirmişsin. Onlar basamağına dokunmamışsın. Yani burada Z, Y, X dediğin zaman birler ve yüzler basamağının yerini değiştirdiğin zaman X, Y, Z sayısı elde edilir. Aynı şekilde X, Y, Z sayısında da birlerle yüzler basamağının yerlerini değiştirdiğinde Z, Y, X. 693'e de aynı işlemi yaptığın zaman 396 elde edilir. Burada ben Z, Y, X'in 3 basamaklı olduğunu biliyorum. X, Y, Z'nin de 3 basamaklı olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? Bu yuvarlak işlemin içine yazdığın A, B, C'nin 3 basamaklı olduğu söylendiği için buradaki Z, Y, X ve bu kısımdaki X, Y, Z 3 basamaklı diyorum bu yüzden. Bunları çözümlediğin zaman 100x, 10y artı z, 100z, dikkat et parantez koyarak yaptım. 10y artı x 396. Parantezi açtığın zaman 100x, 10y artı z, eksi 100z, eksi 10y, eksi x 396. Şu kısımda bulunan 10y ve buradaki 10y birbirini götürür. Geriye de 99 tane x eksi z eşittir 396 kalır. Tamamını 99'a bölüyorsun. X eksi z eşittir 4 çıkar. İşte bu x ile z'nin arasındaki farkın 4 olduğu anlamına gelir. X, Y, Z 3 basamaklı, X, Y, Z 3 basamaklı, Y, Z, X 3 basamaklı, X, Y, Z de 3 basamaklı. Buna uygun sayıları belirlemeye çalışıyorum. X, Y ve Z. X ile Z'nin arasındaki fark 4. Z'ye 0 diyemiyorum. Z'ye 1 diyorum. X 5 yapar. Z'ye 2 diyorum 6 yapar. 3 diyorum 7 yapar. 4 diyorum 8 yapar. 5 diyorum 9 yapar. Peki Y ne burada? Ya aslına bakarsan burada Y ile ilgili hiçbir koşul yok. Ben burada koşul olarak sadece X ve Z'nin 3 basamaklı sayılar olması sebebiyle sıfırdan farklı olduğunu söylüyorum. Z ile ilgili hiçbir şey yok. Sadece rakamları farklı falan diyor mu? Onu da demiyor. Yani sen burada Y'nin yerine 0 da koyarsın, 1 de koyarsın, 2'den 9'a kadar, 0'dan 9'a kadar bütün sayıları koyarsın. Yani şöyle sayılar oluşur. 501, 511, 521, 531, 591'e kadar yolu var bu işin. Toplamda 10 tane sayı yazarsın. Aynı şekilde bir alttakinde x'e 6, z'ye 2 dediğin zaman y yine 0'dan 9'a kadar her değeri alır ve bir 10 tane daha gelir. Aynı şey x'e 7, z'ye 3 dediğin zaman da gelir. Aynısı aşağıda da olur, en alttakinde de olur. Toplamda 5 tane onlu sayı yazabiliyorsun. 5 tane onlu sayı yazabildiğin için toplamda bu koşula uygun 50 tane sayı yazabilirsin demektir. Ben tekrar dersi burada bırakıyorum arkadaşlar. Bundan sonra ben sıramı savdım. Tekrar sıra sende. Dersle ilgili görüşlerini, yorumlarını, dersin faydalı olduğunu düşünüyorsan kanala abone olmayı ve bildirimler tuşuna basmayı lütfen unutma. Tekrar görüşeceğiz. O zamana kadar iyi çalışmalar.